Merhaba, ben Vildan Şenol. Cumhuriyet Anadolu Lisesi'nde Bilişim Teknoloji Öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Ee, okulumuz K yüz bir Erasmus projesi kapsamında yirmi yedi Eylül bir Ekim iki bin yirmi bir tarihlerinde Çekya Prag'da yapılan Okulumuzda Tükenmişlikle Baş Etme Yöntemleri adlı eğitime katıldım. Ee, bizim için verimli bir eğitim oldu. Ee, bu eğitimde stresle baş etme yöntemleri, stres anında gevşeme teknikleri, anda kalma, kendini tanıma, farkındalık yaratma gibi konularda eğitim aldık. Eğitim esnasında yine sınıf içinde derslerimizde öğrencilerimize uygulayabileceğimiz oyun ve etkinlik örneklerini öğrendik. Ee, bu kurs sonunda, bu eğitim sonunda kendimizi daha iyi, e, tanımayı, stresle baş etme yöntemlerini ve, e, stresle baş etme tekniklerini öğrendik. Yabancı dilimizin, e, gelişimine katkı sağladı. Farklı bir ülke, farklı bir, e, şehir tanıma fırsatı bulduk. Benim için ilk yurt dışı deneyimimdi. Gerçekten güzel bir tecrübe oldu. Ee, ülkemizin iyi yönlerini ya da Avrupa'daki ülkelerin iyi yönlerini ve, e, farklılıklarını görmüş olduk, ülkemizde olan farklılıklarını. Ee, okuldaki durumumuza geldiğimiz zaman da yine tükenmişlikle baş etme yöntemlerinde bize gerçekten döndüğümüz zaman katkısı olduğunu fark ettik. Sınıflarımıza, derslerimize daha az stresle, e, ve dinlenmiş, e, yenilenmiş bir şekilde dönmüş olduk. E, Erasmus projelerinin, e, bu şekilde devam edip yine tüm öğretmenlere katkıda bulunacağını düşünüyorum.